Ve burada 4. sezon 3. bölüm başlar. Lan! Lan! Birisi geliyor! Birisi geliyor! Kaçmamız lazım abi! Çok ol, biz onu yeneriz. O benim çok korktuğum birisi. Ama kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Oğlum evlatlarım kaçın lan. Büyük büyük çonguz çonguz çonguz. Efendim siz mi geldiniz? Evet lan ben geldim. Çabuk buradan çekil. Tamam. Aa Semih Saitama efendim siz de uyanmışsınız. Evet ben de silkelendim. Olamaz kaçmalıyız. Ben gidiyorum. Sen de nice de bana bakarsın. Gel Saitama. Büyük büyük çonguz büyük çonguz. Hadi gidelim. Bak kaldık baş başa. Hayır. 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 Geliyor. Hayır. Sakın bak, sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Nasıl bir şey? İşte böyle bir şey. Aa! Artık şu bu tuvaletin sonu geliyor. Aa. Al bakalım. Al bakalım. Al. Yat yere yat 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 yat. Totona totona vurur seni. Totona totona. Geber. Hadi bakalım şimdi şöyle ilerleyeyim. Ah, lan bana bir şeyler oluyor. Ah. Şimdi tuvaletler için. Efendim, size bir şey söylemek için geldim. Efendim, duyuyor musunuz? Efendim. Lan efendim size ne oldu? Seni öpeceğim, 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 öpeceğim. Gel bakalım buraya aşkım. Ne yaptınız lan bana? Nasıl ele geçirmişsiniz? Aa, beni ele geçirecek hain. Ha, bana bir şeyler oluyor. Öldüreceğim seni. Aa, aa. Gel buraya. Ele geçirileceksin. Aa, ele geçirmeden ben seni öldüreceğim ama. Aa, bana bir şeyler oluyor. Galiba bana bir şeyler oldu. O diye kameramanı görebiliyorum. Gel buraya. Genel. Efendim. Efendim efendim. Merak etme. Sana bir şey soracaktım da. Ne soracaktınız efendim? Efendim? Bana efendim efendim deyip durma. Neyse. Şeyde kalmıştık işte. Ben kaslı adam şey yapıyordu işte. Hey filmi çıktı. Ya ne filmi oğlum, bir dur ya, bir şey anlatıyoruz Allah Allah. Kaslı adamı gördün mü demek istiyordum. Kaslı adam mı? Kas mı yapacaktın onunla? Oğlum bak yeter. İndir şu silahını da. Bana düzgünce cevap ver. Kaslı adamı gördün mü? Hayır görmedim. Ben de kaçırdım lan ha.
Nereye oluyor abi ya? Hiçbir kamera ortalarda yok. Aa, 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 aa. Galiba ölüyorum. Aa. Nasıl geliyor şimdi? Bazı kameramanlar kötü kameramanlar arasında savaş açmıştı. Bizden güçlüyüz lan sizden. Hadi lan oradan kafadan sallama. Gel bakalım vs tamam lan. Gerçekten anne. Hatta. Bakalım kim ayağa kalkabilecek? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve beraber. Kim daha fazla yaralıysa o kaybedecek. Bakalım şöyle. Elinde yara var. Kemiği falan kırık mı bakalım. Evet, bir kemiği kırık. Tamam, bunda bu kadar var. Bir tane yarası, bir tane de kemiği kırık. Sende neler var? Bacaklarının ikisi de kırık galiba. Bir tane de yarası var. Ve sırtında da yarası var. O zaman normal kameraman kazandı. Yaşasın. Vallahi bitti kaldı. Heh, Maşa ben de seni arıyordum ya. Neredeydin? Kasalar nerede biliyor musun? Yoksa siz... Evet. Hayır. Aa, beni ısıramazsın. Hayır. Beni ısırdı. Aa, beni ısırıyor. Aa, lan, ısırıyor beni. Geç şurada eşek. Lan, lan yok. Öl. Ben de öleceğim. Lütfen. Hayır. Kendim tutacağım. Rus olsam bir de şimdi tarafından olmayacağım. Ben şu anda bir şey olmadı bana. Ben sadece ele geçirildim. Ben İran tarafından lan. Efendim iyi misiniz? Gel lan buraya. Hayır, siz de beni geçirdiniz. Komutanım özür dilerim, bunu yapmak zorundaydım. Bunları kullanmalarına izin vermeyeceğim. Asla. Ama aşağıda kullanıyorlar maalesef ki. Hayır ya. Ben hala ölmedim lan. Gel lan buraya. Aa. Beni de ısıramazsın.
Çok üzücü abi ya. Bizim Saitama da gidiyor. Kaslarım nerede? İşte buradayım. Lan lütfen sen de ele geçirildin deme. Hayır. Aa, hayır. Hayır, yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Hayır. Bana da bir şey oluyor. Gelin lan buraya. Hadi gel bakalım. Şimdi seni hipnotize edeceğim. Emredin efendim. Gel benimle. Sana bir soru soracağım. Sen de cevap vereceksin, tamam mı?
Tabii ki efendim.
Şimdi sizin en güçlünüz Büyük TV Man ne oldu?
O öldü efendim. Ama bu bölüm veya bir dahaki bölüm geri gelecek.
Tamam. Peki sizin sınır kapısını nasıl koyuyorsunuz?
Anahtar ver efendim.
Anahtar nerede peki?
Benim elimde efendim.
Ver bakalım şimdi bana. Tamam efendim. Buyurun efendim. Tamam da bu nasıl anahtar? Bu sigara değil mi?
Efendim bizim anahtarlığımız böyle.
Tamam. Sana inanıyorum bak, tamam mı?
Tamam efendim.
Tamam hadi. Şimdi sen komutanımızın yanına git pardon şu tuvalete.
Tamam efendim. Şimdi ben de sana sınır kapısına gideyim.
Tamam geldim. Şimdi şu kapıyı kırayım. Hop. Şöyle tamamdır. Açtım. Şöyle geçelim şimdi.
Hadi bakalım.
İnşallah onun verdiği anahtar işe yarar bakalım. Şimdi sınır kapısından girdik. Demek o da. Dur, anahtarı zaten işim bitti ki benim. Anahtarı atabilirim. Şimdi buradan her şeyi yok edebilirim. O kadar emin olma. Olamaz. Bir dakika. Siz. Evet. Oyum. Aa, geri döndüm.
Artık işiniz bitecek.
Hayır.